Gülümsemeye hazır mısınız? Bu sevimli yaratıklar gününüzü aydınlatmaya geldi. İlk olarak kendi kuyruğunu keşfeden şu yavru köpeğe bakın. Dönüp duruyor, kuyruk kovalamacası hiç eskimiyor. Sırada her karton kutuyu 5 yıldızlı bir otel sanan şu yavru kedi var. Lüks yaşamın bu kadar basit olabileceğini kim bilebilirdi? Ah! Bir de kendini trambolin şampiyonu sanan şu keçi yavrusunu kaçırmayın. Zıpla küçük dostum, zıpla. Şimdi de seni seviyorum demeyi ustaca öğrenen şu papağan var. Kalbinizi eritti, değil mi? Son olarak mini bir spa gününün tadını çıkaran şu kaplumbağaya bakın. Yavaş ve istikrarlı olan gevşeme yarışını kazanır. Sevgiyi hissettiniz mi? Bu tüylü, tüylü ve kabuklu arkadaşlar neşeyi nasıl yayacaklarını kesinlikle biliyorlar. Bu sevimliler sizi gülümsettiyse beğen butonuna basın. Ve daha sevimli hayvan maskaralıklarıyla günlük mutluluk dozunuz için abone olmayı unutmayın. Herkes patili kalsın.